Cenaze ve bayram namazı kaçacaksa teyemmüm alma. Cenaze namazını kaçırma korkusu varsa şehirde de cenaze namazı için teyemmüm edilir. Haneflere göre bayram namazı için de teyemmüm edilir. İmam Şafii her ikisi için de kişi teyemmüm edemez der. Çünkü teyemmüm suyun bulunmadığı zamanlar için meşru kılınmış bir temizleyicidir. Suyun bulunması durumunda teyemmüm temizleyici olmaz. Temizlenmeden namaz da olmaz. Haneflerin görüşü İbn Abbas radıyallahu anh'ın görüşüdür. O demiştir ki, cenaze ile ansızın karşılaştığında namazı kaçırmaktan korkuyorsan teyemmüm yap ve namaz kıl. İbn Ömer radıyallahu anh bayram namazı için de aynısı nakledilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bize rivayet edildiğine göre o, selam verenin gözden kaybolmasıyla selam verme imkansız olur korkusundan teyemmüm temizliğiyle selam almıştır. Bu kaçırılması durumunda yerine konulacak bir bedelin bulunmadığı ibadetlerin su bulunsa da teyemmüm ile yerine getirilmesinin geçerliliğine delil olmuştur. Bayram namazı kaçırıldığında yerine geçecek bir ibadet yoktur. Çünkü imamla beraber kılınmadığında kazası da söz konusu değildir. Cenaze namazı da böyledir. Kaçırıldı mı kazası yoktur. Çünkü bize göre yeniden kılınması da yoktur. Sanki anlaşmazlık bu temel prensip üzerine dayandırılmış gibidir. Fıkıh yönünden açıklaması ise şöyledir. Abdest almak namazın edasına ulaştıracaksa almak farz olur. Burada ise abdest almak namazın edasına ulaştırmamaktadır. Çünkü abdestle uğraşma durumunda namaz kaçacaktır. Su kullanmasına dair hitap ondan düşünce suyun varlığı da yokluğu gibi olmuştur. Böylelikle kişi üzerine farz olan teyemmüm etmesi olmuştur. Bu noktadan da, bu noktadan da cuma namazından ayrılmıştır. Cuma namazını teyemmümle kılma. Cuma namazı kaçırma korkusu dahi olsa teyemmüm ile kılınamaz. Çünkü burada abdest ile kılınabilecek bir namaz vardır. O da vaktin farzının asıl olan öğle namazıdır. Böylelikle suyu kullanmaya emrolunur. Tilavet secdesi de farklıdır. Çünkü o vakitle sınırlı değildir. Abdest ile eda edilmesi her an mümkündür. Bundan dolayı da teyemmüm ile edası caiz olmaz. Teyemmümle tilavet secdesi yapma. Kişi bayram namazına başladıktan sonra abdesti bozulacak olsa teyemmüm etmiş de başlamış, teyemmüm etmiş de başlamışsa ittifakla teyemmüm eder. Kaldığı yerden devam eder. Yok abdest almış da başlamışsa kaldığı yerden devam etmek için teyemmüm eder. Bu Ebu Hanife rahmetullah'ın Bu Ebu Hanife'ye göre böyledir. Ebu Yusuf ile Muhammed rahmetullah'a göre ise teyemmüm edemez. Çünkü namazı kaçırma korkusu yoktur. Çünkü abdest almaya gittiğinde imam namazı bitirmiş olsa bile kaldığı yerden devamı mümkündür. Ebu Hanife rahmetullah'ın ise şöyle demektedir. Teyemmüm temizliğiyle namaza başlamak geçerli olduğuna göre teyemmüm yapıp devam etmek daha geçerli olacaktır. Çünkü devam etmek başlamaya göre daha basittir. Namazı kaçırma korkusu ise sürmektedir. Belki de yoğun kalabalıktan dolayı insanlarla yüz yüze gelmesi söz konusu olacak ve namaza bozulacak, suya da ulaşmayacaktır. Güneş zeval vaktini geçip namaz da kaçmış olacaktır.
Bu cevabın Küfe şehrinin topluca bayram namazı kılınan yerinin konumuna göre verildiği de söylenmiştir. Çünkü su namaz kılınan yere uzakta olup suya ulaşmak için şehre kadar inmek gerekiyordu. Ama bizim bölgemizde su namaz kılınan yerin etrafında bulunmaktadır. Onun için kişi ne namaza başlarken ne de devam için teyemmüm edebilir. Çünkü namazı kaçırma korkusu yoktur. Hasan Rahmahullah Ebu Hanife'den rivayet etmiştir ki, cenaze sahibi teyemmüm ile cenaze namazını kılamaz. Diğerleri kılabilirler. Çünkü onun namazı kaçırma korkusu yoktur. Cenaze namazı kılmış olsa bile cenaze sahibi kişinin tekrar kılma yükümlülüğü vardır.